Merhaba Oğlak Burçları. Aşk açılımınıza başlamadan önce bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, ilk kart ilişkinin kartı olacak. Soldaki kartlar sizin, sağdaki kartlar da partnerinizin kartları olacak. Evet, şimdi ilişkide biraz soğuk rüzgarlar esiyor olabilir. Belki de biraz mesafeli davranıyor olabilirsiniz birbirinize ya da daha çok siz. Ee, onun haricinde tabii ki burada aklınızı mantığınızı belki de daha çok ön planda tutuyorsunuz. Duygusal e, e, hareket etmiyorsunuz ya da isteklerinizi ön planda tutarak hareket etmiyorsunuz belki de. E, ya da e, e, ilişkide e, bazı konularda aynı fikirde olmadığınızı e, ve bunu çok net bir şekilde de ifade ettiğinizi e, görüyoruz burada. E, belki de bazı teklifleri reddediyorsunuz. Yani böyle bir durum da e, söz konusu olabilir. E, yani temelde burada e, karşımızdaki kişinin ne hissedeceğiyle çok fazla ilgilenmeyiz. İstiyorsak ya da e, bizim çıkarımızaysa, faydamızaysa, aklımıza mantığımıza uyuyorsa dahil oluruz, katılırız ama e, aksi takdirde net bir şekilde e, burada çekinmeden, korkmadan, endişe etmeden düşüncelerimizi net bir şekilde ifade ederiz. Yani manipüle edilemeyen bir kadındır Kılıç Kraliçesi. Dolayısıyla burada e, belki de birbirinizle ilgili olarak da yani bazı konularda ikna etmeye çalışıyorsunuz ama olmuyorsunuz karşılıklı olarak. Böyle bir gündeminiz olabilir bugünlerde. Şimdi bakalım ilk sıraya. Burada acaba birbirinizle ilgili olarak ne düşünüyorsunuz? Onları görmüş olacağız. Şimdi ölüm kartını görüyoruz sizin hanenizde. Belki de yavaş yavaş uzaklaştığınızı fark ediyorsunuzdur. Şimdi burada tabii ki ilişkiden bir uzaklaşma durumu olabilir ama mutlaka öyle olmak zorunda değildir. İlişki içerisinde belki de sizin çok önem verdiğiniz bir konu vardır. Bir davranışınız, bir prensibiniz, bir yolunuz, yönteminiz her neyse. Yani bundan uzaklaşıyor da olabilirsiniz. Yani size bir faydası olmadığını görmüşsünüzdür artık. Ondan dolayı bir bakış açısı değişikliği olur yani burada. Yaşanan bir şeyden sonra. Ondan sonra da bir değişim, dönüşüm yaşarız. Yani çok önemli olan, çok sevdiğimiz bir şey Artık o kadar da önemli değildir bizim için. Ama bunu yavaş yavaş fark ederiz zaman içerisinde. Ölüm kartı bunun gayet normal olduğunu söylüyor. Bize artık faydası olmayan bazı şeyler, kişiler, konular, bunlar tabii ki yavaşça bizim hayatımızdan çıkmalı, bir yer açılmalı ki yenileri, bize faydası olacak olan konular hayatımıza dahil olabilsin. Yani böyle bir durum olabilir. Partnerinizin e, ne düşündüğüne baktığımızda da bakın belki de sizinle paylaşmak istediği bir şey olabilir. Aklında bir planı, bir fikri, e, belki de duygularını, düşüncelerini sizinle e, paylaşmak istiyor. E, ve bu konuda da zaten bakın karşınızdaki kişi sizin çok sevdiğiniz bir kişi e, ve her fırsatta birbirinize yardımcı olmaya çalışıyorsunuz zaten. Hani niye çekiniyorsunuz ki diyen bir karttır kupa ikilisi. Dolayısıyla onu çok da fazla düşünmesine gerek yok aslında. Ne düşünüyorsa, neyi paylaşmak istiyorsa daha fazla içinde tutmasına gerek yok. Paylaşmalı ve tahmin ettiğinden çok daha güzel sonuçlanacak diyor üstelik burada. Yani eğer bu bir plan, fikirse sizin farklı fikirlerinizle, farklı yaklaşımınızla da burada ortaya şahane bir şey de çıkabilir diyor ayrıca. Gelelim ikinci sıraya. Burada da ne hissediyorsunuz ya da ne istiyorsunuz acaba? Onunla ilgili olacak. Evet, şimdi bakın. Siz de Aziz kartını görüyoruz. Şimdi Aziz kartı, şimdi tabii ki hiç beklemediğimiz bir anda beklemediğimiz bir kişiden kafamızdaki bir soru işaretiyle ilgili cevap bulabileceğimizi söyleyen kartlardan bir tanesidir. Ondan dolayı da bir şaşkınlık yaşarız mesela. Hani inanamayız duyduklarımıza, hayret ederiz. Nasıl olur da o kişi bizim ile ilgili olarak ya da kafamızdaki soru işaretiyle ilgili olarak nasıl böyle bir cevap verebilir? Yani burada temelde bir erkekten bahsediyoruz tabii ki Aziz kartında. Fakat yine de siz belki de partnerinizle ilgili öğrendiğiniz bazı şeylere şaşırabilirsiniz. Belki de karşınıza çıkan bazı durumlar sizin yine şaşırmanıza sebep olabilir ve bu öğrendiğiniz şeyler de partnerinizin partnerinizi daha iyi tanımanıza daha iyi tanımanızı sağlıyor da olabilir. Ama tabii burada hislerimizin çok daha derinden olacağını da söyleyen kartlardan bir tanesidir. Ama tabii burada prensiplerinize bağlı kalırsanız eğer yani bunu yaşayabileceğinizi söyler. Yani belki de burada siz her zaman davrandığınız gibi davranmama eğiliminde olabilirsiniz. Yani aranızda soğuk rüzgarlar esiyorsa eğer Kılıç Kraliçesi'nde bahsettiğim gibi. Burada ondan dolayı belki de siz her zaman davrandığınız gibi davranmak istemiyor olabilirsiniz. Yani bu meyilde olabilirsiniz ama siz yine de prensiplerinize bağlı kalırsanız eğer Burada aranızda çok daha güçlü bir bağı oluşturmuş olacaksınız diyor. Bu fırsatı kaçırmamalısınız aslında. Ve istediğiniz de bu olabilir. Hani aranızda gerçekten birbiriniz için çok önemli olduğunuzu, birbirinizi çok sevdiğinizi fark etmek istiyor olabilirsiniz. Yani isteğiniz bu olabilir zaten. İşte bunu yapabilmek için de yani ne olursa olsun yapılması gereken şey neyse, siz normalde ne yaparsanız o şekilde davranmanız yönünde bir tavsiyesi var Aziz kartının. Şimdi tabii ki burada e, Kupa Kraliçesini görüyoruz e, partnerinizin hanesinde. Şimdi Kupa Kraliçesi de tabii ki e, oldukça duygusal e, bir kadını tarif ediyor burada. Sevgi dolu, e, desteklemekten, yardımcı olmaktan çok hoşlanan bir kadındır. E, Partneriniz de belki de kendisini oldukça duygusal hissediyor olabilir. Size yardımcı olmak için oldukça istekli olabilir. Ama tabii burada sevgimizi, ilgimizi göstermeyle ilgili biraz düşünmemiz gerektiğini de söyler Kupa Kraliçesi. Ee, sevdiğimiz, e, önem verdiğimiz kişilerine sevgimizle, ilgimizle boğmalıyız, ne de onları kendimizden itmeliyiz der. Ee, belki de bunu farkında olmadan da yapıyor olabilir. O yüzden bu konularda biraz düşünmesi e, ve sorgulaması belki de kendisini çok iyi olabilir. Evet. Tabii kendisini cesur da hissediyor olabilir. Korkularıyla inatlaşan da bir kadındır aynı zamanda Kupa Kraliçesi. Öyle bir durum da olabilir. Yani burada kupa ikilisinde de bahsettiğim gibi onu endişelendiren ya da işte biraz çekinerek duygularını, düşüncelerini ifade edeceği bir şey vardır mesela demiştim. Yani orada belki de cesaretle üzerine gidecek ve bunları sizinle paylaşacak da olabilir. Gelelim son sıraya. Burada da acaba birbirinizi ne şekilde görüyorsunuz ya da gösteriyorsunuz da diyebiliriz. Onları görmüş olacağız. Bir şaşkınlık, bir şaşkınlık yaşadığınızı görüyor, fark ediyor olabilir. Yıkılan kuleyi görüyoruz burada. Zaten Aziz kartında da buna benzer bir şeyler söylemiştik. Burada tabii ama emin olduğunuz bir konuyla ilgili yanıldığınızı görebilirsiniz mesela. İşte yine Aziz kartının detayı gibi oldu aslında. Ee, dediğim gibi burada siz gayet eminsiniz. Belki de işte partnerinizin e, o keşfettiğiniz, öğrendiğiniz o yönüyle ilgili belki de siz kendinizden gayet eminiz ama onu öğrenince şaşırıyorsunuz mesela. Öyle bir şey de olabilir. Ama tabii burada bunun neticesinde nasıl davranacağınızı da bilemiyor olabilirsiniz belki de. Fakat burada akışta kalın diyor. Bu bir fırsat aslında. Hani telafi edilmeyecek gibi bir şey var gibi gözükse de burada Bu bir fırsat sizin için, çok iyi bir şekilde değerlendirebileceğiniz güzel bir fırsat. O gözlerle bakmaya gayret edin diyor yıkılan kule. Şimdi partnerinizin hanesinde bir kupa kartı daha görüyoruz. O oldukça duygusal, belki de duygularını kendi kendine de yaşıyor olabilir elbette. Ama bunları görüyorsunuz gibi de gözüküyor tabii burada. Kupa üçlüsünü e, görüyoruz. Şimdi kupa üçlüsü de tabii ki yine e, onaylamanın kartıdır. Takdir et, e, takdir etmenin, evet demenin, e, tamam demenin kartıdır aslında. Hani çok fazla düşünüp değerlendirmeyin burada. Hani karşınıza bir fırsat çıkacak. E, Burada çok fazla tereddüt etmenize gerek yok. E, Karşınızdaki kişiyi çok sevdiğiniz, önem verdiğiniz bir kişi zaten e, diyor. Ya da mesela burada yine duygularınızı, düşüncelerinizi hani birçok kişiyle paylaşmakla ilgili bir isteğiniz varsa, mesela ilişki e, ilişkiye başlamışsınızdır ama daha çevrenizde paylaşmamışsınızdır bunu. Bununla ilgili uygun bir fırsat diyor mesela kupa üçlüsü. E, Bunu artık e, çevrenizdeki kişilerle, sizi seven kişilerle paylaşın. Onlar da çok mutlu olacaklar zaten. Yine endişe etmenize gerek yok diyor. Ama dediğim gibi partneriniz e, sizden bir e, eğer bir teklif, bir girişimle karşılaşırsa da ona diyor ki evet de, e, evet deyin, tamam deyin diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Ağzımızdan çıkan sözler bazen bizim ilacımızdır. Onun işine yarayacak olan benim ihtiyacım olan şey olabilir. Söylediklerimi dinlemeliyim. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.